Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de, Erdemli'mizde de 25 Kasım Kadına Şiddetin Önlenmesi Günü olarak bir etkinlikle burada bunu dikkat çekme anlamında gerçekleştirdik. Sadece elle değil, dille, beyinle bile şiddet uygulamanın ne kadar kötü olduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekir. Bu bilinci de tüm topluma yaymamız gerekiyor. Ancak bu şekilde kadına şiddetin önlenebileceğini düşünüyorum.
Bugün Erdemli Belediyesi'nin önünde turuncu renkli balonlar uçurduk. Turuncu rengi seçmemizin amacı gün doğumunu temsil etmesi. Yeni bir gün doğduğunda artık hiçbir kadının şiddete uğramasını istemiyoruz. Belediyemiz önünde de turuncu balonlar uçurarak kadına karşı şiddete bir farkındalık oluşturmak istedik.
Biz her türlü şiddete hayır demek için bugün balonlarımızı gökyüzüne uçurduk. Tüm bayanlar özgürdür.
Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Bu kadın, erkek, çocuk, hayvan hiçbirisi fark etmez. Şiddet şiddettir yani. Bunun cinsiyeti yok, yaşı yok, dini yok, dili yok, ırkı yok. İnsanlar yani şiddetle hiçbir yere varamayacağını öğrenmesi gerekir. Her türlü şiddete karşıyız.
Bugünün uluslararası platforma taşınması açısından, kendi açımdan, tüm dünya ve insanlık açısından, kadınlar açısından oldukça memnun oldum. Bu konu en küçük platformdan en büyük platforma kadar taşınmalı.